Selam arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Salonuma hoş geldiniz. <laughs> Salonda açıyorum bugün. Hatice hep evde mi açacaksın bu videoları diyorsunuz ama çok sıcak arkadaşlar. Şu anda çıkılacak bir durum yok. Kışın soğuk, yazın sıcak. Nasıl olacak böyle bu diyorsunuz. Yok, çıkacağız çıkacağız. Anca ısındı havalar daha. Şuradaki 3 günden beri sıcağımız oluyor. İyi yani. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Allah'a çok şükür iyiyiz. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan, sağlıktan hiçbirimizi ayırmasın. Evlerimize bol bol bereket gelsin. Ceplerimize bol bol bereket gelsin. Kazandıklarımız harca harca bitmesin inşallah hepimizin arkadaşlar. Böyle yani. Hatice bugün salonda niye açtı? Vallahi salonda oturdum kaldım arkadaşlar. Yelda'nın da bebeği <laughs> arkamda. Yelda soymuş sıkmış bebeğini. Giyindiriyor onları. Bak oraya koymuş çamaşırlarını. Giyindi. Arap bebek. Arap bebeğe bayılıyor. Yelda 3 yaşından beri böyle 3 yaşında almıştım ben böyle bebek. Tabii onu parçalandı o. Gelen giden çoluk çocuk da oynadı. Bu da öyle arkadaşlar. Bu da gali gitti bayağı bir ama Yelda yine atamıyor yani. Çok güzel. Pili bitti herhalde bunu. <laughs> Ondan sonra oynuyor onlarla. Yıkamış onu. Banyoya götürüyor, yıkıyor. Oynuyor onlarla işte. <laughs> Daha birkaç tane bebeği. Teorlarda daha dolu kuzusu bebeği. <laughs> Onlarla oyun oynuyor, yapıyor, ediyor işte. Arkadaşları geldi mi oynuyorlar. Böyle yani. Hatice salondan niye çıkamadı biliyor musunuz? Klimayı açtım bugün. Daha ilk şey klima. Hatice doğalgazı bitirdin, doğalgaz yaz geldi dedik. Faturalar bitti diyordu, gaz çok. Şimdi bir de şey çıktı. <laughs> Söyleyiver. Klima. Klima çıktı. Ya arkadaşlar açtım klimayı, nasıl serin evin içi biliyor musunuz? Üfür üfür. Kalkasım mutfağa geçesim gelmiyor ama oralara kadar serinlik gidiyor. Daha bir iki saat oldu açtım. Süpürgemi de koydum şöyle. Ay ay gidiyorsunuz, dur dur gitmeyin lütfen. Düşürecektim. Süpürgeyi de şöyle koydum arkadaşlar. Ortada bekliyor beni bak. Süpürge bekliyor. Şimdi oturmadan süpüreceğim. Ondan sonra dolmamı göstereyim. Dolmamı koydum ocağa. O tıkır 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 dayıyor. Ondan sonra tavuk şey yapacağım. Dolma var. Bir de yanına tavuk şiş yapacağım arkadaşlar. Onları da çıkardım dışarı, buzludu yani, buzluğumdadı. Şey difrizde. Çıkardım. Onlar da dışarıda bekliyor. Hadi bakalım işlerin başına geçelim. <laughs> Hatice biz gelmeyince hiç iş başına geçemiyor. Oturuyorum vallahi, çaydır, kahvedir. Kahve içmedim, tövbe yalan söylemeyeyim. Çay içtim vallahi, 4 bardak çay içtim. Serin ya burası. Sıcakta gitmiyor çay. Serin serin burada oturdum vallahi, çayımı içtim. Oh mis, televizyonu da açtım.
Bir iş yapmadım ya. Bir kahvaltılarımı kaldırdım. Kahvaltı soframı kaldırdım şeyden, masamı. Mutfakta yiyoruz zaten. Başka bir şey yapmadım. Hadi gidelim bak mutfağa, dolma da tıkırdıyor, dolmaya da bakalım beraber bakalım. Süpürge de bekliyor. Bekle bakalım, geliyorum ben Fadime. Geliyorum geliyorum ben. Dolma da kapatacağım artık. Pişti. Bak suyu muyu kalmadı artık. Kıstım altını da kapatayım. Tamam. Bunun işi bitti arkadaşlar. Mutfağımı da topladım. Mutfağım da temiz. Ama süpürge yapacağım. Mutfağım kahvaltıdan sonra yapmadım süpürge, ne yalan söyleyeyim. Toparladım, sildim her tarafımı da. Kahvaltıdan sonra süpürgemi yapmadım arkadaşlar. Onu yapacağım şimdi. Dur bakalım. Bugün ekmeğimiz var. İki tane daha ekmek aldım mı yeter yani. Yarına da sabaha da faydası oluyor ya. Şu domatesler de dursun, bana lazım. Öyle yani işte topladım. Sıcak nasıl sıcak var biliyor musunuz arkadaşlar? Acayip sıcak var bak. Tavuklarımı da çıkardım böyle. Şurada hadi dedim şey olsunlar. Bayağı bir difrizden çıkınca daha da bak anca. Doğru ama güzel doğranır bunlar şimdi. Güzel doğrarım yani. Da böyle koydum işte arkadaşlar erisin diyerekten. Şuradan balkondan giriş yapalım. Balkonun kapısını da örttüm. Serinlik olsun diye. Aslında açmış olsa şey söyleyiver. O balkona da gider de. Hadi bir dedim daha yeni koyduk ya serinlesin dedim. Gel gel böyle anne. Tarık. Şeye klimayı açtım annem gel. Klimayı açtım. Ben şu süpürgeyi bir yapayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz etleri doğrarken. Çünkü kafanızı ağrıtmasın. Ben bir takayım da daha olmasa. Gel annem buraya Tarık.
Arkadaşlar ben süpürgemi yapayım. Ondan sonra görüşeceğiz yine. Süpürgeyi bitirdim. Ay şöyle yere sereceğim bari. Çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak arkadaşlar. Çamaşır. Çamaşır katlayacağız şimdi. Şu bir kere yıkansın. <clears throat> Uzak kaldık çok değil mi arkadaşlar? Gelin böyle yanıma. Yanı peşime gelin, yanı peşime. Evet, serin serin şöyle klimanın karşısında katlayıverelim şunları. Şöyle alayım sizi. Klimanın karşısında katlayalım. Oy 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 oy. Aman aman ne sıcak ne sıcak. Arkadaşlar çamaşırlar katlandı. Çorapları da işleyeyim. Oğlandan kız şeyin çorapları.
Yok. Başka bir şey var bunun altında.
Gömlekler ütülenecek.
Ben öğrenmesini bilirim.
Yani
Kızım, annene bir sürü bahaneler sıralamışsın. Tabii ben hiçbirine inanmadım. Zaten hiç akıl kârına
Şunların işleri yok. Bak makinede mi kaldı acaba?
Siz kimi kandırıyorsunuz ya?
Nerede bunları çıkarmış. Oynuyor bebeklerle bunlarla arkadaşlar.
Sizin derdiniz ne? Hı?
Yok babacığım, bizim ne derdimiz olacak?
Sadık baba, bizim bir derdimiz yok. Siz yanlış anladınız. Neyi yanlış anlayacağım oğlum? Ben kaç yaşında adamım. Neyin ne olacağını görüyorum. İnsanın aklıyla dalga geçmeyin ya. Yeter artık. Bak, bazı şeyleri ciddiye alın.
Bunlar yatak odasına gidecek. Şu çorap senin, şu çorap senin.
Bir sıkıntınız mı var diyorum, yok baba.
Bunlar üçü de senin.
Köşelerinde sürünüp, yok efendim, Türkan tek
Bu da, bunlar ütülenecek gömlek.
Ne oluyor size ya? Oğlum, sen Bir ev açamıyor musun?
Şunlar da Tarık'ın şeyleri. Tamam, bu kadar. Çamaşır olayı bitti. Şimdi yemeğe gidecek, gireceğiz arkadaşlar. Biz neredeyiz? Kapımızın önündeyiz.
Buranın yine de kovası içeride de arkadaşlar. Kapımın önünü bir viledalayıvereyim dedim hemen. Şöyle. Komşunun merdiveninde vilalayayım. Şöyle. Kapımın önüne dedim bir geçivereyim yani. Her gün geçiyorum ben buraya zaten. Basılıyor ya. Biz asansöre binmediğimiz için problem olmuyor. Hiç bilmiyoruz vallahi. Kızlar arabamda burada da atılacak, burada çöp atılacak galiba. Bak, kalmadı, parçalandı. Ben çok beğeniyordum bunu, yırtıldı burada. Şadiye de götürdü birkaç kere. Onun da kırılmış. Açıldı asansör. Asansörümüz içi çok güzel. Kapandı. Tamam. Sildirdim arkadaşlar. Asansörü. Şu önünü bile sildirdim. İçi temiz bak. Piniyor ya millet. Ben hiç pinmiyorum arkadaşlar. Pinemiyorum çünkü. Korkuyorum, korkuyorum. Görünüşünden bile korkuyorum onu. Bu viladam benim burada duruyor. Kovası da içeride. Böyle kenarda durduruyorum. Şunu da çöpe atacağım. Bu da dursun. Burayı da sildirdim. Yeter. Tertemiz oldu şöyle. Merdivenlerimiz yine az çok temiz de. Ay kışın yıkamaya gelmediler de nasıl pisti, nasıl fenaydı. Allah. Mis gibi koktu bak. Vernel koktu, Vernel. Allah. Bir gün de şu kapılarımı, camlarımı da sildim. Burasını. Kapılarımı da sileyim bari. Ay. Hadi bakalım. Şimdi mutfağımıza geldik. Mutfakta neler yapacağız Hatice? Şimdi mutfakta arkadaşlar yapmayacağız. Şu şeyimizi alayım ben. Tahtamızı alayım. Bıçağımı alayım.
Şu bıçağımı arıyorum. Şu bıçağımı çok seviyorum. Şu bıçağım bayılıyorum. Onu ben bir keskinleştireyim azıcık şöyle. Bak bunun arkasından, porselen tabak arkasından çok keskin oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin bak. Bak. Çok güzel eğleniyor böyle. Heh. Bu yeter. Leğen çıkaralım bir tane. Ondan sonra tavuklarımız nerede? Burada. Onları orada güzel doğrayacağız şimdi. Bizi şuraya oturttur bakalım Hatice. Onları doğra sen bakalım. Oy, buraya da geliyor serinlik arkadaşlar. Klimayı açınca buraya da geliyor. Erimiş vallahi şeyler, tavuklar. Şiş yapacağım ben bunları. Yanında hemen şeyi koyacağım orada, fritözümü. Fritöz ne ki? Pizza tavamı yani. Orada pişirivereceğim. Çoluk çocuk, çoluk çocuk birer tane, ikişer tane yiyiverir. Ay düşürdüm. O da kedilerin hakkıdır. O da kedilerin hakkıdır. Acaba iki paketi de yapsam mı dedim. Yapayım ya. Anca gelir. Çok pahalı arkadaşlar. Et, et, tavuk. Fakirin bir tavuğu vardı. Yani ucuzdu yani. Doğruya doğru önceden ucuzdu. İyiydi yani. Benim 2, 3, 4 paketten aşağı tavuğum hiç de eksik olmazdı şeyde. Kıymam. Şimdi de yarım bir şey, bir parça et içeride kaldı. Bir de bu vardı işte, bunlar vardı. Çıkardım. Ya. Aldı başını gidiyor, bakalım nereye gidecek. Ama garibanlar ne yapsın? Çalışıyorlar, yiyecek, et de yiyecek, süt de yiyecek, yiyecek. Yani biz de tamam garibanız, biz de çok zengin biri değiliz ama işte yine ucu ucuna getireyim bitireyim diye uğraşıyoruz. Çok zengin bir insan değiliz yani. Ama çoluk çocuk yetişme çağında şu anda herkesin öyle. Yani yemeleri gerekiyor. Allah'ım var ya cemi cümlesinden beraber hepimizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Ya çok zor. Çok zor, çok zor. Allah hepimizin cemi cümlesinden beraber yardımcısı olsun Rabbim. Allah açlıktan terbiye vermesin. Kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin Rabbim. Çok zor.
Tamam. Aha, bir tanesinin geldiği şey bu. Bir kişi otursa yer. Yemin olsun yer. Ben yerim bak onu bir kişi yerim. Ya. Ama ne yapacağım? Karpuz kesmişler oraya. Karpuz dilimi ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 35-40 milyon. Bir dilim, bir dilim. Bir dilim bir insan yer ya. Bir koca karpuz almaya kalk 100 lira, 120 lira tutuyor. Ya. Millet kabuğunu da yesin diyorum yani ben. Kabuğunu da yiyeceğiz artık yani. Ben de içindeyim. Kabuğunu da yiyeceğiz. Atamayacağız yani. Onu da bir yemek yapacağız ya bir şey yapacağız ya. Kabuğundan da reçel oluyormuş aslında da. Ona da şeker lazım. Allah billahi. Ne yapacağımızı sapıttık artık. Hani burada laf olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Hakikaten çok üzülüyorum yani. Yani ne fakirlerimiz var daha. Görüyoruz dışarı çıktık mı yani. Çok şükür yine halimize. Dediğim gibi dün de dedim ya öbürkü videomda yeniden yeniden tekrarlayıp durma diyeceğiniz belki. Üzülüyor insan tabii ki yani. Hani burada laf olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Video çıksın diye söylemiyorum. Yani bunları biz arkadaş arasında da konuşuyoruz yani. Dışarıda ne fakirlerimiz var ya. Günlük çalışıyorlar. 100 lira, 150, 150 liradan 3 parça bir şey alıyorsun ya. Günlük geçinenlerimiz var. Yine aylığımız, yıllığımız az çok var da idare ediyoruz. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok şükür yani. Rabbime şükürler olsun. Allah sağlıktan ayırmasın. Sağlık versin önce hepimize. Ya ama işte yetişilmiyor yani. Yine de yetişemiyoruz. Hiç kenara bir şey yok. Kenarda var mı? Yok hepimizin. Yok, olanın var. Rabbim olana veriyor. Zaten anadan babadan yok ki bizde. Sizin de çoğu öyledir belki. Ya. Milletin anadan babadan oluyor ediyor da öylelikle işte. Neyse, boş ver, ana baba olsun. Bizi yetiştirmişler, bu zamana getirmişler ya, ne yapacaklar? Şükür. Allah sağlıktan, sıhhatten, mutluluktan ayırmasın Rabbim. Her günümüzü iyi yapsın yine de. Hatice yeter artık, yeter, biraz neşelen <laughs> dediniz bana. <laughs> Demeye aman boş verin azıcık da. Üzül üzül nereye kadar aman. Hadi. Olacağı yere varıyor her şey. Durma takıntıda.
Ben Figen'e benzettim sanki de değilmiş. Motorun dedim tepesinde ne arıyorsun Figen diyecektim burada. Değilmiş o da. Tamam, ben bunları doğradım şimdi. Bundan doğrama işlemi bitti. Çöpüm var, atılacak, çöp atılacak. Doğrama işlemini bitirdik. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İçine bir kaşık yoğurt, 2-3 kaşık yağ, baharatlarını koyacağım. Bir kaşık da salça koyacağım. Harmanlayacağım. Ondan sonra birazcık bunu bekletip ondan sonra beraber şişlere geçireceğiz. Arkadaşlar bak şu şekilde yoğurt koydum. 2 kaşık, 2-3 kaşık yağ koydum. Kimyon, bir de şey koydum. Kekik koydum. Tuzunu koydum. Tamam işte bu kadar. Şimdi ben bunu bu şekilde bırakıyorum. Birazcık bu yumuşayacak böyle. Şöyle şu şekilde bırakayım. Şimdi birazdan ben bunu bu güzelliği şey yapacağım. Ne onun adı? Şöyle ağzını da kapattırıvereyim şunu. Şöyle dursun bu. Şişlere geçireceğiz beraber. Aziz Allah Muhammed ikindin oluyor arkadaşlar. İkindi ezanımız oluyor aziz Allah. Muhammed. Tarık bir şey yiyecek mi annem? Ekmek yiyorum ben azıcık. Belki karnın acıkmıştır, kıyılıyordur, ondandır annem. Bak zeytinyağı da yiyin. Zeytinyağı da iyi gelince saçmalama. Bundan bu kadar açık.
Dış ülkede olan bütün arkadaşlarımıza gitsin bu ezenler inşallah. Allah Rabbim ezensiz bırakmasın. Aziz Allah Muhammed. Allah'ım ezensiz bırakmasın, değil mi arkadaşlar? Evet. Bütün dış ülkede olan hani ezan dinlemek isteyen arkadaşlarımız var. Dış ülkede, yurt dışında, yurt içinde ne varsa hepimiz hepsine gitsin arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şişleri de çıkardım, koydum buraya. Birazdan takacağız beraber.